Of, of. Keşke bir iş bulsam da kurtulsam şu evden ya.
Diva, sevdiğim.
Ah canım Remzi'cim gel otur.
Cennet nerede? Sabah fotoğrafları ele geçirmeye gidiyorlardı. Plan mı yapıyorsunuz? Ne oluyor?
Yok canım.
E, iyi misin?
<laughs> Ay iyiyim, iyiyim Remzi'cim. Gel bahçe çok güzel. Hadi dolaşalım biraz seninle. Hem bütün planları anlatacağım sana. Hadi.
Dolaşalım kraliçem, dolaşalım, dolaşalım.
Hmm.
Hem bu arada o uğursuz Hayati de bizi rahatsız edemez.
Edemez, edemez. Hadi gel. Hadi gel. Hı. Gel, gel sen benimle. Ah, ah ne tatlısınız.
Diva, biz ne zaman evleneceğiz senden?
Ha. Ama siz de taktınız evlenmeye. Şimdi durun bakalım, torunlar evleniyor sizin. Aa,
Ama onlar genç, onlar bekleyebilir. Ben bekleyemem. Biz hemen evlenelim, hadi.
Remzi Beyciğim, torunlar evleniyor şimdi sizin. Yani biraz bekleyelim mesela. Ah demeyeyim demeyeyim diyorum ama dayanamıyorum. Melike ile Mehmet'in evlenmesi an meselesi.
Nasıl?
Canım diyorum ki Melike ile Mehmet e, her an evlenebilir.
Aa, onlar evleniyorlar mı?
Evet, evleniyorlar.
Mehmet kim?
Ha, şimdi gelin ben size anlatacağım.
Lütfen.
Böyle ulu orta bahsetmek olmaz.
Bence de.
Evet, gizli bir yer bulalım.
Bir dakika, bir dakika Divan.
Gel, geldim.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Ay çok kibarsınız, çok naziksiniz.
Lütfen. Evet.
Remzi Beyciğim, o tayyare çocuk. Ne evlenmesi ya? Bunlar ayrılmıyor muydu? Şimdi şekerim, e, belli etmeden kimseye böyle baş başa konuşalım. Ben sana her şeyi anlatacağım. Senin bu torun Melike var ya, Mehmet'ten ayrıldı ya. Aslında ayrılmadı. Evet. Bu durumlar... E, Allah! Ha, nihayet e, işte bu durumlar.
Ay, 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 bu, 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 bu düşman Japon.
<laughs>
Japon! Tut dedim, tut, kaldır.
Bıktım usandım yalnızlıktan.